It's
I want you to be happier.
Are you happy now?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ah parmağımı vurdum ya. <laughs> Evet, bunu oynuyorum. Bugün, bugün sizlerle parmağımı vurdum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Pet Ranch Simulator oynuyoruz. Pet Ranch Simulator iki oynuyoruz. elli milyon ek diye bir şey gelmiş. Legendary'sini çıkarttım da. Abi bak, bundan yüz tane istiyor. iki nokta dokuz milyar gücü var. O bunun da bir milyar olmuş. Gelişe gelişe. on sekiz level olmuş. bir milyar olmuş bu da. Bunlar da oranın epikleri. Epik abiler. Ama bu çok güzelmiş gerçekten. Ve pet follow olarak da bunu kullanıyorum da. Baksanıza şuraya. Dur dur şuna bir alalım. Aha. Kral. Acaba dünyanın en çok rebirth olan kim? Ee, nereden bakılıyor? Leaderboard. Heh. Ya yürü git. Haftalık mı? Rebirth? Sinirlerim bozulmaya başladı. Türkler mi? Acaba? I trade me. <laughs> Bence Q E'lerden aşağıda vardır. Olmaz mı? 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 üç milyar rebirth var adamın bir tanesinin de üç yüz otuz milyon var ama yuh. Bu ne biçim paralar abisi abisi abisi. Selamünaleyküm. Şu an üç yüz elli bir bin üç yüz rebirth'ım var. üç yüz yetmiş beş bin yapmaya çalışıyorum. yirmi bir buçuk Q E'ye bunu yapacağım. Sonra iki tane de şundan yapacağım. İlk önce on beş bin. Bir dakika. on beş bin yapınca kaç oluyor? üç yüz altmış beş bin oluyor. Evet, bundan da iki tane yapacağız. Doğru doğru. Şunlardan da alalım ya. Daha hızlı para kasarız. Şöyle tıkla. Şöyle. Bakalım en son kaç gelecek. Baksanıza benim alttaki şeyler hiç bitmiyor. Şunlar. Hepsi bir saat falan. Ben de bu oyuna çok ara ara giriyorum. Her girdiğimde de kod falan oluyor. Onları yazıyorum. Neredeyse her girdiğimde oluyor yani. Hiç bitmiyor gibi bir şey. Ama muhtemelen oyundan çıkınca şunları kullanmıyor diye düşünüyorum.
Oh, on bir nokta seksen Q. yirmi beş Q geliyor bu arada. yirmi beş, yirmi altı nokta elli altı Q geliyormuş böyle böyle yapınca. Normalde otuz beş Q. İyi yani. yirmi bire ihtiyacım var. Yani şu an sekiz Q iyi sayılır. Hobaladı cubalaya cubalayla. Bunun niye arkasında havai fişek var ya? Arkadaşlar yeni daha bir, bir intro daha yaptım, evet. O intro daha güzel bence hepsinden. Çok beğendim. Diğeri de kayboldu galiba, çöp kutusuna attım diye. Ben öyle kalıyor sanıyordum da çöp kutusuna atınca gidiyormuş. Bu çok güzel ama. Gerçekten şimdiki çok güzel. Hatta on beş şu an. on beş Q olmuş. Ama şu Halim Efe, pardon. Efe Baba yazısını rengini değiştirmeyi bulmadım. En aşağılarda isim yeri yazıyordu da orada sadece etrafındaki şeyleri rengini değiştiriyordu. Ama böyle ilerleyen yerlerde de yine benim seçtiğim gibi oldu. Bilmiyorum. Yok, benim seçtiğim gibi değil. Rastgele oluyor galiba renkleri. Değiştiriyordum ben diğerlerinde de. Bunu da değiştirmeyi bulamadım. Bir ton da şey varmış arkadaş özellik ya. Evet, o intromu da paylaştım. on dört on beş saniyelik bir intro. Onun altında introları nereden yaptığım, site, introları yaptığım siteyi paylaştım da. Oradan gidip size intro yapabilirsiniz. Tabi ilk çıkan kırmızı olana tıklıyorsunuz. Oraya siteye girdikten sonra da. Hadi bakalım. Oha, çok az kalmış. Sonra işler kolay zaten. Yani Allah'ın izniyle bugün üç yüz yetmiş beş bin olacağız. Millet nasıl o kadar kasıyor ya? Hala anlamış değilim. Hatta yirmi bir nokta kaç istiyordu ya? yirmi bir buçuk yapayım ben. Kolum ağrıdı tık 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 tık.
Ee, şu an galiba yetiyor. Hemen bakıyoruz. Evet, yetiyor. Yaptım. Şimdi bundan iki tane yapacağım. Kaç ikiymiş? yedi. Tamam ya, çok sıkıntı değil. Bakın şöyle yapıyorsun. Geliyorsun. Ranch'a tık tık yapıyorsun. Geliyorsun buradan hepsini takıyorsun. <laughs> Para çok hızlı artmaya başlıyor. Bunu da tıklamaya pek ihtiyaç duymuyorum ama daha hızlı olsun diye tıklayacağım. Neyse arkadaşlar, ben videoyu durdurayım fazla uzun olmasın diye. Ee, üç yüz yetmiş beş bin şey olunca görüşürüz. üç yüz yetmiş beş bin rebirth olunca görüşürüz. Arkadaşlar ilk rebirth'ümü attım. Şimdi bir tane daha atacağım.
Arkadaşlar altı Q oldu. Gerisini siz de kasalım. Bir, bir Q'ya daha ihtiyacımız var. Çok hızlı olacak zaten. Tık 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 hemen. Tıkla. Oldu. Evet arkadaşlar. Haydi gidelim. Tamamdır. Hadi gidelim bakalım. Tamam, şimdi daha iyi olur. iki yüz elli, iki yüz doksan. Nerede o? Şu muydu? Evet. Açıyoruz bakalım. İki tane mistik var. Bakalım ne? Epic ile başlıyor. Oo, şu mu çıktı? Hangisi çıktı? Bu. Vay, hiç benzemiyor lan. Bakalım gücü neymiş? Ne? Ya yok öyle bir şey. Ben <laughs> rüya görüyorum. <laughs> Bu nedir lan? Açalım bakalım açabildiğimiz kadar. Hmm, ilki geldi. Bu daha kötü. Hangisi lan? Nihal Shiny'si çıkmış galiba. Gözükmedi onun için. Ama bu ne? Niye hiçbiri gözükmüyor? Allah Allah. Dur bakayım. Serdan. O ne lan? Shiny mi bu? Ha. Tamam, şimdi işler değişti. E, çıkar şunları ya. Nedir ki bunlar sanki? Çıkar ya, çıkar. Tamamdır. Açalım. Ha, şimdi normali çıktı. Tamam. Oğlum bu ne, sadece ikisi çıkıyor ya. yüzde yirmi beş şansı bile çıkmıyor. Harbiden ha. Niye hiçbiri çıkmıyor ya? Anlamış değilim ama yeni dünyanın.
Şimdi fark ediyorum. Sol alta bir bakın. <laughs> Oğlum otuz dokuzdan yetmiş dörde çıkmış bile ya. Heh. Shine Up Spider. Yemin bağlı. Keşke hepsini çıkarma diye bir şey olsa. Şöyle yaparız. Dur. Şimdi bir düzenleme yapacağım. Hepsini bir çıkaracağım. Düzenlemem de şöyle olacak. Tamam. Tamamdır. Şimdi biraz daha iyi. Açalım bakalım. yüz tane açarım ya ben. Arkadaşlar ben yüze yaklaşınca videoyu başlatırım. Görüşmek üzere. Arkadaşlar token yetmeyecek gibi duruyor ama hadi hayırlısı. Aa, shiny'si çıktı, bir dakika ona hemen bakalım. Şunun shiny'si çıktı da. Bir bakalım gücü neymiş. Neredeymiş, nerede, neredeymiş? Aa, buradaymış işte. Bu arada sol alta doğru bir bakar mısınız? İstesem. Ben açmaya devam ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şu üçünden farklı başka hiçbir şey çıkmıyor ya. Neyse hadi bay bay, ben açmaya devam ediyorum. Arkadaşlar az önce ne çıktı göstereyim mi? Bunu da gösterip videoyu kapatacağım çünkü çok uzun oldu. King Bee çıktı. Neyse arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ve kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirim açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.